Ah şöyle. Güzel.
Oo, keyifler yerinde maşallah.
Doğrusunu istersen öyle.
Eylemcim, sen içini karartma. Biz her şeyi ayarladık.
Tülay, hadi sen de kızım anlat da ablan rahatlasın.
Yarın sabah ustalar geliyor. Kuyuya çimento dökecekler. Avlu çiçek bahçesi yapıyoruz.
Eylemciğim, Recep böyle çok ortalardan yok olmuştur. E sonuçta sanatçı adam.
Tabii canım.
Canım beni de zaten lokantadan çıkarken herkes gördü. Sabah kör karanlıkta da arabayı aldım götürdüm adamın iş yerine bıraktım. Temizim yani.
Oh. <laughs> Ya rahat ol sen. Rahat, yok bir şey. Tamam, bitti gitti.
Sen ne diyorsun bütün bu olup bitenle ilgili?
Hı?
Akşam biz de toplanıyoruz. Şu, şu üstüne de doğru düzgün bir şey giy gel Allah aşkına. <laughs>